Değerli tarihseverler, herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bu videoda Padişah ikinci. Mahmut döneminde yaşanan ve o dönemden şimdiki dönemimize kadar kullanılan «vermemişse mabud, neylesin Sultan Mahmud» deyiminin hikayesini öğreneceksiniz. Kanalıma abone olup beğenir, yorum yaparsanız sevinirim. Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Mahmut tebdili kıyafet ile halkın arasına karışır ve sokaklarda dolaşmaya başlar. Dolaşırken bir kahvehaneye girer ve kahvehanede oturur. Padişah Sultan ikinci. Mahmut kahvehaneye girince bir çay ister. Etrafındaki diğer insanlar da "Tıkandı baba çay getir, tıkandı baba kahve getir" tarzında konuşarak kahvehaneciden çay istemektedirler. Bu durum Sultan Mahmut'un dikkatini çeker ve Tıkandı Baba'yı yanına çağırır. Hele baba anlat bakalım, nedir bu Tıkandı Baba hikayesi? Uzun mesele evlat, demiş Tıkandı Baba. Anlat baba anlat demiş ve çekmiş sandalyeyi. Tıkandı Baba da peki deyip başlamış anlatmaya. Tıkandı Baba başlar anlatmaya. Bir gece rüya gördüm. Rüyamda birçok insan ve her birinin önünde de çeşme vardı. Hepsinin çeşmesi de gürül gürül akıyordu. Benim çeşmem de akıyordu ama az akıyordu. Benimki de onlarınki kadar aksın diye içimden geçirdim. Tıkandı Baba oluğu açabilmek için yerden bir çomak alır. Çomak ile oluğu açmak için uğraşırken çomak kırılır. Akan su artık damlamaya başlamıştır. Bu sefer içlerinden onlarınki kadar akmasa da olur, yeter ki eskisi kadar aksın der. Uğraşırken oluk tamamen tıkanır ve hiç akmamaya başlar. Bu sefer karşısına Cebrail aleyhisselam gözükür ve "Tıkandı baba, tıkandı, uğraşma artık" der. O gün bugün Tıkandı Baba'ya çıkar adı. Hangi işe eli atsa olmaz ve çaycılık yaparak geçinmeye çalışır. Tıkandı Baba'nın anlattıkları Sultan Mahmut'u çok üzmüştür. Sultan ikinci. Mahmut çayını bitirdikten sonra dışarı çıkar ve sarayına geri döner. Ve adamlarına şu talimatı verir. Her gün Tıkandı Baba'ya bir tepsi baklava götüreceksiniz. Her dilimin altında bir altın olacak. Ve bu olay bir ay boyunca devam edecek. Sultan Mahmut'un adamları da peki deyip ertesi gün bir tepsi baklavayı hazırlarlar ve Tıkandı Baba'ya götürürler.
Padişahın adamları Tıkandı Baba'ya baklavayı vermişler. Tıkandı Baba bir tepsi baklavayı almış, bakmış baklava nefis. Uzun zamandır tatlı da yememiştik. Şöyle ağız tadıyla bir güzel yiyelim diye içinden geçirmiş. Baklava tepsisini almış, evin yolunu tutmuş. Yolda giderken ben en iyisi bu baklavaları satayım, evin ihtiyaçlarını gidereyim demiş. Ve işlek bir yol kenarına geçip başlamış bağırmaya. Taze baklava, güzel baklava diye bağırarak çarşının kenarında baklavayı satmaya çalışıyormuş. Bu esnada oradan geçen bir Yahudi baklavaları beğenmiş. Üç aşağı beş yukarı anlaşmışlar ve Tıkandı Baba baklavayı satıp elde ettiği para ile evin ihtiyaçlarının bir kısmını karşılamış. Yahudi baklavayı alıp evine gitmiş, bir dilim baklava almış, yerken ağzına bir şey gelmiş. Bir bakmış ki altın, şaşırmış. Diğer dilim, diğer dilim derken bir bakmış her dilimin altında altın var. Ertesi akşam Yahudi acaba yine gelir mi diye aynı yere geçip başlamış beklemeye. Sultanın adamları ertesi akşam yine bir tepsi baklavayı getirmişler. Tıkandı Baba yine baklavayı satıp evin diğer ihtiyaçlarını karşılamak için aynı yere gitmiş. Yahudi hiçbir şey olmamış gibi, "Baba baklavan güzeldi, biraz indirim yaparsan her akşam senden alırım" demiş. Tıkandı Baba da peki demiş ve anlaşmışlar. Tıkandı Baba her akşam baklavaları gelmiş ve Yahudi de her akşam Tıkandı Baba'dan baklavaları satın almış. Aradan bir ay geçince Sultan Mahmud, bizim Tıkandı Baba'ya bir bakalım deyip Tıkandı Baba'nın yanına gitmiş. Bu sefer padişah kıyafetleriyle içeri girmiş. Girmiş girmesine ama bir de ne görsün, bizim Tıkandı Baba eskisi gibi darmadağın. Sultan, "Tıkandı Baba, sana baklavalar gelmedi mi?" demiş. "Geldi sultanım." "Peki ne yaptın sen o kadar baklavayı?" "Efendim, satıp evin ihtiyaçlarını giderdim. Sağ olasın. Duacınızım." Sultan şöyle bir tebessüm etmiş. Anlaşıldı Tıkandı Baba, anlaşıldı demiş. Padişah ikinci Mahmut Tıkandı Baba'nın koluna girerek hadi benle gel deyip almış ve devletin hazine odasına Tıkandı Baba'yı götürmüş. Baba şu küreği al, hazinenin içine daldır. Küreğine ne kadar gelirse hepsi senindir demiş. Tıkandı Baba o heyecanla küreği tersten hazinenin içine daldırıp çıkarmış bir tane altın. Küreğin ucunda düştü düşecek. Sultan, baba senin buradan da nasibin yok. Sen bizim şu askerlerle beraber git. Onlar sana ne yapacağını anlatırlar deyip askerlerden birini çağırmış.
Padişah ikinci. Mahmut çağırdığı askerlerine şu talimatı verir. Alın Tıkandı Baba'yı Üsküdar'ın en güzel yerine götürün. Bir tane taş beğensin. O taşı ne kadar uzağa atarsa bulunduğu yerden taşın düştüğü alana kadar olan bölgeyi Tıkandı Baba'ya bağışlıyorum. Askerler bunun üzerine padişaha emredersiniz padişahım deyip padişahın huzurundan ayrılırlar. Ve Tıkandı Baba'yı alarak Üsküdar'a götürürler. Tıkandı Baba'ya da baba hele şuradan bir taş beğen bakalım derler. Tıkandı Baba neden diye sorar. Askerler hele bir beğen bakalım. Tıkandı Baba bunun üzerine taş beğenmeye çalışır. Şu yamuktu, bu küçüktü derken kocaman bir kayayı beğenip eline alır. Ne olacak şimdi diye sorar. Baba sen bu taşı alacaksın ve ne kadar uzağa atabilirsen o kadar uzağa at. Bulunduğun yerden taşın düştüğü alana kadar olan mesafe padişahımız sana bağışladı der. Tıkandı Baba taşı kaldırmış, tam atacakken taş elinden kayıp kafasının üzerine düşmüş ve oracıkta vefat etmiş. Askerler bu durumu padişaha haber vermişler. İşte o zaman Sultan Mahmud o meşhur sözü söylemiş. Vermeyince mabud neylesin Sultan Mahmud. Bu deyim halen kullanılmaktadır ve hikayesi genel olarak bu şekildedir. Bu deyim ile ilgili bazı farklı anlatılan hususlar da vardır. Birincisi Sultan Mahmud'un Gazneli Mahmut olduğu, ikincisi ise Tıkandı Baba'nın taşın altında kalarak değil de taşı atacağı sırada kalbinin durduğu iddiasıdır. Bu haftada tarihin sayfalarından bir sayfayı daha aralamış olduk. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Selamlar, saygılar, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Herkese iyi günler.